Hayır. Hayır.
Merhaba sevgili oyungezerler. M S I YouTube Yıldızını Arıyor yarışmasının üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kısa bir tanıtım yapacağım size üçüncü bölümde ne olduğuyla alakalı. Açıklama kısmına bakarak bölümün tamamını M S I Türkiye'nin kanalında seyredebilirsiniz. M S I Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın. Bugün konuğumuz Dost Kayaoğlu. Evet, Dost Kayaoğlu ile birlikte güzel bir bölüm çektik. Bayağı eğlendik. Bayağı e, güzel videolar geldi. Bayağı da bir arkadaşımızı değerlendirmeye alabildik. Açıklama kısmına bakarak video seyredebilirsiniz ama şöyle bir klip seyretmek istiyorsanız ne olup ne bittiğiyle alakalı sizi o klibe doğru alayım.
Ben çok acımasız hissediyorum kendimi ama.
G T A'daki beş oyuncu modeli. Bak burada hissediyorum bir şeyler gelecek. Belki tabii canım.
Ama şu anda videonun girişinde ilk bir dakikada hiçbir şey görmedik. Yani tamam tanıtım kısmı ama kurgu açısından sadece arka planda oynayan ne olduğunu anlamadığım iki tane görüntü var. Küçücük onlarda.
<laughs> Ne bileyim uyarı bilmem ne veya şöyle yapın kafanıza göre takılın bilmem ne yapın.
Beni şaşırtıyorsunuz gerçekten ilginç bir şekilde. Yani Türkiye'deki e, oyuncu ve daha doğrusu YouTube'da yani bir şekilde bir şeyler üretmeye çalışan kitlenin e, bu tarz işler üretiyor olması ben gerçekten olmadığını düşünüyordum. Ciddi ciddi olmadığını düşünüyordum ama en azından çaba gösteren bir kitle olduğunu görmek bile. Şurada bir sürü video seyrettik. Evet, aralarında çok kötüler vardı. Oldukça iyi olanlar da vardı.
Evet.
Gerçekten iyi olanlar da vardı. Ee, birazcık sanki böyle bir Türkiye'ye karşı umudum yükseldi gibi hissediyorum.
<laughs> O ne güzel ha.
<laughs> Türkiye'deki insanlığa karşı falan, böyle Türkiye'deki oyuncu kültürüne karşı.
<laughs> Neden biliyor musun? Şimdi şöyle bir şey. Ee, biz şimdi itiraf edelim, YouTube'da sayıcı az bir kitleyiz.
Hı hı.
Yani YouTube'u genel olarak YouTube'daki Türkiye kitlesinde bizim oyuncu tayfası, yani gerçekten oyunlarla ilgilenen e, insanlar, oyun oynamayı seven, işte oyunlarla ilgili kültür paylaşmak isteyen, sohbetlerini paylaşmak isteyen insanlar olarak sayıcı daha azız.
Hı hı.
E, o yüzden yokmuşuz gibi hissediyoruz ama aslında az sayıda da olsak, yani atıyorum iki yüz bin kişi de olsak toplamda varız, birbirimizi bulalım. Yani hepiniz beni izleyin. E, bu sayede ben de cukkalıyım. <laughs> E, yok, güzel bir mesaj verecektim, e, batırdım.
<laughs>
<laughs> Yok, sayacağız ama e, böyle görmek, yani çok da yorum atmıyoruz birbirimize.
Evet. Hı hı.
Yani öyle bir şeyimiz de var. Genelde izliyoruz, takdir ediyoruz ama yorumla belirtmiyoruz ama e, bu arkadaşların da böyle kendilerini göstermesi ki yüz yirmi kişi izlemiş.
Hı hı.
Nereden göreceğiz? Bu yarışma olmasa ben bu arkadaşı hayatta görmezdim.
Hı hı. Tabii canım, nereden görelim?
Ki bizi izleyenler de görmezdi diye tahmin ediyorum.
Ki, ki yani kalite olarak eleştirsek de sonuç olarak yükselecek. Benim de ilk incelemem şundan çok farklı olmayacaktır yani.
Ha?
Bundan dört sene önceye döndüğümüzde aşağı yukarı.
Zaten zaten sana sürprizim de oydu.
Hayda.
Evet, şimdi son olarak dostu göndermeden önce <laughs>
What the fuck? No. No.
ya bunu geçen bölüm yapmayı unuttum. Mete'ye yapmıştım. Ee, <laughs> sana da yapacağız.
Hayır. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
<laughs>
Hayır. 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 Hayır.
Bunu hep beraber dostla beraber seyredelim.
No. Hayır.
Ama insan şeyi algılayamıyor. Hakikaten insan kendisini seyrederken tiksiniyor.
Hı hı.
Yani hani ulan ben böyle bir şeymişim, bu muymuşum ben falan diye.
Aynen. <laughs> Ben nefret ediyorum ya. Yani geriye dönüp bakmak, hani düşünmek bile istemiyorum yani geriye döndüğüm şeyi.